Hoş geldiniz arkadaşlar. Yıldız Yolu Tarot'la birlikte bugün aylık açılım yapıyoruz sizlerle. Ee, aylık kariyer ve aşk bağlamında bakıyoruz kartlarımıza. Aşk bağlamında enerjiler nasılmış, tavsiyelerimiz neler, kariyer bağlamında enerji, tavsiye, fırsatlar var mı önümüzde diye bakıyoruz. Şöyle üç tane destemiz var arkadaşlar. En çok kalbinize dokunan, en çok dikkatinizi çeken, en çok uyumlandığınız deste hangisi ise o desteğe yoğunlaşabilirsiniz. Evet, sizlerle birlikte ben birinci desteğiyle başlıyorum. Evet, hoş geldiniz birinci desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım birinci deste için bu aylık mesajlar ne şekildeymiş? Eylül ayında neler bekliyormuş sizi? Bakalım önümüzde neler varmış. Mesaj kartlarımızdan da. Evet arkadaşlar, ayın aşk enerjisiyle başlayalım isterseniz. Bu ay belki de niyetlerinizin gerçeğe dönüştüğü, niyetlerinizin olduğu, belki de aile kurmak istediğiniz kişiyle tanışabilirsiniz. Belki de hayatınıza gelebilir. Ya da şöyle bir şey olabilir. Belki de hayatınızın aşkını tanıdığınız, belki de hayatınızdaki insanın e, aileniz olabilecek potansiyeliyle ilgili bazı düşüncelere girdiğiniz bir ay olabilir sizler için. Çok fazla düşündüğünüz aile kurmakla ilgili, gelecek hayalleri kurmakla ilgili bazı bilgiler öğreneceksiniz zaten. Bu bilgiler sizin hayatınızda belli yönlere akış sağlamanızı, gidiş sağlamanızı sağlayacak zaten. E, bilmeniz gerekenler bu ay için partnerinizle ilgili, yani kaderiniz olduğunu, yani bu kişinin benim hayatımda kaderi, bu benim kaderim, yani belki de hayatımda açmak istediğim bir kapı, girmek istediğim bir yolculuk gibi düşünüyorsunuz. Yani hem onunla birlikte yola çıkmaya niyetleriniz var, hem böyle e, gerçekten akışında olup akışına doğru güzel adımlarla, taze adımlarla, belki de kaderinizde olduğunuz olduğu için inançlı adımlarla gideceğiniz bir ay olacak bu kişiyle birlikte.
Bir şeyleri tamamlama, bu kişiyle ilgili bir şeyleri tamamlama, sona erdirme, varlığını tamamlama inancı içerisindesiniz bu kişiyle birlikte sizler. Niyetleriniz tam olarak ciddi bir şekilde ilerliyor bu kişiyle birlikte. Sizi bekleyen gelişme bu ay zaten çok güzel olacak. Yani bu kişi hem kaderinizde olduğunuz hem de bir şey, bir şekilde tamamlandığınız ve ruh ikizinizin olduğunu gösteren bir kart. Yani gerçekten de e, duygusal bağlamda birbirinizi tamamlayıcı olma e, yönünde bazı gelişmeler de yaşayacaksınız bu kişiyle birlikte. Hani bazı yolculuklara da çıkacaksınız. Hani belki de yeni bir şeyler olmayacak ama akışta olup akışta olduğunuz zaman duygusal bağlamda güzellikleri, fırsatları, o belirsizlikleri aştığınız bir zaman dilimi olacak. Dikkat etmeniz gereken şeyleri de zaten e, kartlarımız şöyle tavsiye veriyor. Sen zaten güzel ilerliyorsun. Yani adımlarını cesaretle at, durma diyor kartlarımız. Sen onun için bir varlıksın, ilerleme sebebisin, güzellik sebebisin diyor. Yani kartlarımız net olarak e, bir şeylere başlamak için ilişkide, belki de adımlar atmak için, belki de evliliğe niyetler etmek için, belki de çocuk niyetleriniz varsa çocuk niyetleri için güzel adımların, e, ilişkiye başlamak için belki de güzel zamanların olduğunu söyleyen kartlar arasında büyücü kartlarımız. Yani e, dikkat ediyorsunuz ve gerçekten güzel adımlarla birlikte ilerliyorsunuz bir kişiyle birlikte. Kartların tavsiyesi bu kişi güçlü bir kart, şey tavsiyesi şu şekilde: güçlü bir kişiden, yani eril bir enerjiden e, alacağınız bir tavsiye ilişki yönünüzde bazı değişimlere fırsat verebilir. Belki de baba figür dediğimiz figürlerden e, bazı mesajlar alacaksınız, bazı enerjiler alacaksınız ve yani bu kişiyle birlikte e, bazı kutlamalar da olacak. Yani onlardan aldığınız tavsiyelerle birlikte hayatınıza yeni bir adım atacak ve e, bu kişiyle birlikte hayatı yeniden şekillendireceksiniz. Yeniden bir düzen oluşturacaksınız diyor kartlarımız arkadaşlar. Kariyer bağlamında baktığımızda ise e, enerjilerimiz ne şekilde derseniz, yani belki de iş hayatında işi arıyorsanız bu ay sizler için yeni bir işe girmek, e, belki de yeni bir iş bulmak, yani hiç yoktan kafanızda yeni bir meşguliyetle birlikte ay, bu aya adım atabileceksiniz Eylül ayına. Zaten Eylül ayı güzel geliyor, güzel enerjilerle geliyor, güzel fırsatlarla geliyor. Size arkadaşlarım, istediğiniz bir fırsat varsa, İstediğiniz fırsat için bu ay çok güzel. Yani adımlar atmanız için bu ay çok güzel bir ay olacak sizler için. Yani bir şeylerde adımlar atmak istiyorsanız korkmayın diyor. Bırakın kendinizi, akışa bırakın ve adımlarınızı atın. Cesaretle adımlarınızı atın. Çünkü bu adımların sonucu çok güzel gelecek diyor kariyer bağlamında kartlarımız. İş bağlamında da zaten sizin işinizle uyumunuz çok yüksek. Yani siz çok uyumlusunuz bu işle birlikte ve yani her şeyi aşabiliyorsunuz, ilerleyebiliyorsunuz ve gerçekten de kendinizi mutlu edebildiğiniz bir işte ya da işinizde kendinizi mutlu ettiğiniz bir seviyeye yükseliyorsunuz bu ayla birlikte. Maddi fırsatlarınızda bazı zorluklar olabilir ama duygusal olarak memnunsunuz. Hani bazı belirsizlikler var kafamda, bazı belirsizlikleri aşarsam daha güzel olabilir diyorsunuz ama yani adım atacaksınız zaten bu ay kariyer bağlamında çok fazla adımlar atacaksınız ve güzel adımlar atacaksınız. Durmayın diyor kartlarımız, ilerlemekte cesur olun. Yani cesurca adımlar atın, korkmayın ve Güzel gelişmelere de hazırlıklı olun diyor kartlarımız. Gelecek kartlarımızda ise dikkat etmeniz gereken bu ay, yani e, dikkat edeceğiniz şeylerde daha güzel gelişmeler olacak. Yani hem maddi bağlamda bir işe, bir işe başlamak konusunda kartın tavsiyesi der ki yani sen her şeyi aşıyorsun, sen her şeyde iyisin. Ya bir şeylere başlamak için çok doğru zamandasın, adımlar atmak için çok zorlu zamandasın. Varlığını güçlendireceksin. Sen kendi içsel varlığını da güçlendireceksin ve bir kutlama olacak. Artık sen e, bu konuda bir kutlama yaşayacaksın. Bu ay e, yine eril bir enerjiden, belki de patronunuz, yakın bir erkek arkadaşınız ya da arkadaşlarınızdan alacağınız tavsiye bu ay size yol gösterici olabilir. Bazı fırsatlarda sizin bazı cevapları aramanızda size belli yol göstericilikler yapabilir. Evet arkadaşlarım, yani gerçekten de bu ay çok güzel bir ay olacak. Bir şeylere başlamak için aşk enerjisinde de hayatınızın güzel birileri girmesiyle gerçekten güzel enerjiler çalıştırıyorsunuz. Hani e, aradığınız fırsatlar varsa e, güçlendirici fırsatlar için güzel adımlar geliyor. Yani sizi duygusal bağlamda mutlu edecek gelişmeleri söz konusu olabilir. Zaten e, bazı şeylerde de e, bazı kişilerden tavsiye alıp bazı konularda yeniden bir düşünme sürecine girebilirsiniz bu ay içerisinde. Düşüncelerinizi bu, bu ay akışına ve bırakacaksınız. Belki de düşünsel bağlamda bazı şeyleri çok fazla kafanıza takacaksınız zaten. Hani ama taktığınız konularda da belli bir özgürlük yaşayacaksınız. Belli bir tamamlanma yaşayacaksınız. Aradığınız yolculukta, yani ilerlediğiniz yolculukta belli gelişmeler, belli güzellikler söz konusu olacak bu ay içerisinde. Eylül ayı size huzur, mutluluk, sağlık getirsin umarım. Evet, destemiz bu şekildeydi. İkinci desteğiyle devam ediyorum. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar abone olup kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Eğer beğendiyseniz yine yorumlarda belirtirseniz ben yorumları dikkate alıyorum. Yine mesajlarınızı dikkatle dinlemeye hazırım ben. Evet, sağlıklı ve huzurla kalın. Evet, hoş geldiniz ikinci desteği sahibi arkadaşlarım. Şöyle güzel beyaz kalbi seçen arkadaşlarım için. Bakalım bu ay için gelişmeler ne durumda olacakmış. En doğru mesajlar, en doğru niyetler, en net mesajlara niyet ediyorum. En gerçekçi cevaplar bizlerle olsun diye niyet ediyorum.
Evet. Bir kart kendimiz attı arkadaşlarım. Şöyle iz peşinde kartımız. Belki de bu ay içerisinde belli izler peşindesiniz. Belli adımlar, hayallerinize giden yolda belli adımlara ya da aşk yolunda belli stratejilere yelken açıyorsunuz. Yeni stratejiler belirlemede, yeni niyetler belirlemede, adımlar atmak konusunda çok güçlü bir adım gelecek. Belki de sizler açısından güzel niyetler, güzel adımlar, güzel yolculuklara yelken açıyorsunuz. Şöyle. Evet, ilk önce aşk enerjinizle başlayalım isterseniz arkadaşlarım. Bu ay aşk enerjisinde yani gerçekten duygusal bağlamda bir yenilik olacak. Hani ben e, istediğim duygusal gelişmeyi, e, duygusal arınmayı yaşayacağınız bir ay olacak. Yani yeni fırsat, bazı şeyleri fark edeceksiniz. Ruhani bağlamda, aşk bağlamında. Yani ben bu bilgiyi bilmiyordum kendi içerisinde ya da bu aşkla ilgili kendimi bu bağlamda fark edememiştim ve yeni bir başlangıç yapmaya da hazır değildim dediğiniz enerjiler varsa bu ay için bunları aşacağınız gösteriyor. Yani bu güzel enerjileri taşıdığınız, bu güzel niyetleri taşıdığınız, zaten iz peşinde kartımız çıkmıştı. Bu kart hedeflerinizi değerlendireceğiniz, e, stratejilerinizi fark edeceğiniz, geliştireceğiniz olacağı konusunda bir e, mesaj verir bize arkadaşlarım. Peki partnerinizle ilgili bilmeniz gerekenler, biraz o biraz maddiyat konusunda çok fazla güçlenmek niyetinde arkadaşlarım. Hani ben maddiyat bağlamında hayaller kuruyorum ve bunları güçlendirmek konusunda düşünüyorum diyor. Eğer ki hayatınızda biri varsa, e, bu niyetler içerisinde biri yoksa arkadaşlarım, gelecek kişi duygusal bağlamda sizi çok tatmin edecek. Her alanda sizi etkileyecek olabilir. Yine partneriniz sizi çok fazla etkileyecek, niyetlerini çok ciddi adımlarla ilerletecek biri olacak. Belki de bir dilek varsa, ikiniz arasında bir dileğiniz varsa bu dileğin gerçekleşebilmesi için kartlarımız evet diyor. Artık bu dilek gerçekleşecek ve siz huzurlaşacaksınız, huzura ereceksiniz, mutlu olacaksınız diyor. Bu ay için partnerinizin sizinle ilgili maddi gelişmeleri de hızlandıracağı söz konusu. Yani bu partneriniz zaten her alanda kendini yetiştirmiş, duygusal bağlamda, karakteristik bağlamda, iş bağlamında, yöneticilik bağlamında kendisini geliştirmiş bir karakter sahibinde. Siz zaten belli adımları da bu kişiyle birlikte güzel adımlar bağı anlamında atıyorsunuz. Yani niyetleriniz net bir şekilde ilerliyor sizinle birlikte.
Sizi bekleyen gelişmeler, yani bu ay için çok fazla düşünme sürecini, maneviyatınıza çok yüklenebilirsiniz. Hani içsel olarak ben bazı cevapları bu ay buldum diyeceksiniz Eylül ayında. Yani ben e, kafamıza takılan, e, içsel olarak düşünmenizi istediğiniz niyetleriniz varsa bu ay içerisinde düşünüp niyetlerinizi fark edip belki de kafanızdaki bazı sorulara net olarak bulabileceğiniz ve ilişkiniz bağlamında da bu kişiyle ilgili bazı sorulara da cevabını bulacağınız bir ay olacak. Ama bunu genel olarak içsel bağlamda yapacaksınız. Tam olarak cevaplara ulaşmanız konusunda da birkaç aylık bir zaman var arkadaşlar. Birkaç ay içinde düşüneceksiniz, taşınacaksınız. Hani bazı kuşkularınız varsa, bilmedikleriniz varsa araştırıp yani cevaplarını bulmanız için de düşünüp düşünüp bu sürece dahil olacaksınız onunla birlikte diyor kartlarımız. Peki e, ilişkide yeniliğiniz var mı? Ya bu ay içerisinde çok fazla yenilik yok gibi görünüyor. Çünkü siz zaten düşünme sürecindesiniz. Bu düşünme sürecinden olması dolayısıyla zaten artık ben yenilik değil de daha çok ilişkideki cevapları bulma, belki de ilişkiyi arındırma, ilişkide zorlukları aşmak gibi niyetlerinizin olduğunu söylüyor kartlarımız. Yani e, yenilik değil de daha çok fırsatların azlığı söz konusu. Ama zaten siz zaten fırsat aramıyorsunuz. Daha çok ilişkinizdeki bazı soruları, bazı netlikleri, işte aranızda netliğe ulaşmayan bazı şeyleri netliğe ulaştırmak için bazı şeyleri düşünmeye başlamışsınız. Ve bunun için cevaplar aradığınız bir süreçtesiniz. Yenilik değil, belki de yaşadığınız ilişkide bazı cevapları arama yolundasınız. Gelecek kartlarımızda ise arkadaşlarım genel tablo nasıl olacak? Yani e, dikkat etmeniz gerekenler neler olacak aşk bağlamında derseniz, yani maddi açıdan çok fazla e, dikkat edeceğiniz durumlar olacak. Hani maddiyata önem veriyorsanız ikiniz de zaten belli cevapları, belli sorularınız maddiyatla ilgili olabilir. Çünkü maddiyat kartlarımız karşı taraf eril kişi tarafından ya da e, karşı taraf eğer ki erkek dinleyicisi dişil kişi tarafından maddiyata önem veren, maddiyatı önemseyen ve maddiyatla ilgili konularda kararsızlıklar yaşayan bir kişi olarak görünüyor. Yani o kararsızlıklarınız varsa, maddiyatla ilgili kararsızlıklarınız varsa bu konulara dikkat edebilirsiniz. Çok fazla üzerine gitmeyebilirsiniz. Hatta bu konularla ilgili daha çok bilgi edinebilirsiniz. Sizi zaten mutlu edecek gelişmeler söz konusu olacak arkadaşlarım. Bir arınma yaşayacaksınız ama güç bağlamında bu ay, bu ayın kartlarının tavsiyesi, siz güçlenmek bağlamında bir arınma yaşayacaksınız. Yani kendinizi güçlendireceksiniz, bir arınacaksınız. Güçlen, güçlenmek konusunda kendinizi eksik görüyorsanız, yani ilişkinizi güçlendirmek konusunda eksik görüyorsanız, yani zaten bu konuda güçleneceksiniz ve aradığınız aşk da gerçek aşk olacak. Yani gerçek aşk konusunda bazı şüpheleriniz varsa, hani bu konu güçlü bir konu değil benim kafamda, bu kişi gerçek aşk mı değil mi, net olarak ben belirleyemiyorum kafamda dediğiniz noktada belki de bunu fark ettiğiniz anda bazı şeyleri netliğe kavuşturacaksınız. Siz zaten bu ay içerisinde biraz Eylül ayı sizler için aşk bağlamında bazı şeyleri netliğe kavuşturmak amacıyla, niyetiyle devam edecek. Cevaplarınızı bulmanız yönünde bazı sorularınız olacak ve niyetleriniz olacak diyor kartlarımız. Kariyer bağlamında ise Öncelikle enerjilere bakalım kariyer bağlamında isterseniz. Yani bu ay içerisinde e, maddi bağlamda, manevi bağlamda zaten dediğim gibi bir değişim, bir arınma yaşayacaksınız. Genel olarak bu ay, ay Eylül ayı enerjileri sizler için arınma enerjisinde, belki de düşünme enerjisinde, bir şeyleri netliğe kavuşturmak enerjisinde oluyor. E, maddiyat bağlamında da enerjiler daha çok e, bir şeyleri netliğe kavuşturmak, kararsız kaldığınız konuları netliğe kavuşturmak, e, niyetlerinizi netliğe kavuşturmak. Hani ben e, bu işi yapabilir miyim diye onu netliğe kavuşturmak olabilir. Buraya gidebilir miyim diye netliğe kavuşturmak olabilir. Ben bu yolculuğu aşabilir miyim diye. Bunları ben e, düşünme sürecinize, bunlarla ilgili bir yükselişe, belki de bazı şeyleri fark etmeye yolunda olduğunuza dair bazı mesajları alacağınız bir ay olacak bu ay sizler için. Peki e, aradığınız fırsat gelecek mi diye sorarsanız, maddi bağlamda bir fırsat bekliyorsanız kesinlikle bu ay sizler için yüksek bir ay. Eğer böyle bir fırsat bekliyorsanız bu ay bunların cevaplarını da net bir şekilde size gelecek. Maddi fırsatlarınız varsa adım atın diyor kartlarımız. Bu maddi fırsat gerçeğe dönüşecek ve dileğiniz yolunda, adımlarınız yolunda güzelliğe doğru ilerleyeceksiniz diyor kartlarımız. Çalışma ortamında dikkat etmeniz gerekenler de biraz yönetici pozisyonundaki insanlar olabilir. Belki onların düşünme stratejisine uygun adımlar atmak istiyor olabilirsiniz. Ya da işinize uygun adımlar atmak niyetinde bazı niyetleriniz vardır. Mesela öğrenciyseniz öğrencilik hayatınızda şöyle bir durum olabilir. E, attığınız adımlarda mesela sınavlara yönelik, sınavlara yönelik nasıl ilerleyebilirim, nasıl adımlar atabilirim diye bir düşünce ortamına girebilirsiniz. E, dikkat etmeniz gereken belki de patronuma dair ya da benim e, üst kişilerime dair nasıl adımlar atmalıyım, nasıl düşünmeliyim tarzı niyetleriniz olabilir, sorularınız olabilir. Bunlara da cevap bulacaksınız. Bunlara göre adımlar atacaksınız. Ama şöyle diyor, maddi fırsatlarım e, da birazcık zorluk yaşıyorum. Ya belki de evet ben fırsatları biliyorum ama e, birazcık da zorluklarım var diyorsunuz bu konularda. Hani belki de yükselişte olduğunuz bir anda e, yükselmek, terfi etmek niyetindeyseniz bu ay için gerçekten net bir ay olmayabilir ama e, maddi fırsatlarınızın her halükarda artacağı, belki de yükselişe geçmeyeceksiniz ama maddi anlamda yine bir yükseliş, belki de bazı fırsatlar aramak konusunda güzel bir ay olacak. Bazı fırsatların gelmesi konusunda güzel bir ay olabilir sizin için. Genel tabloya bakarsak arkadaşlar, genel anlamda maddi bağlamda düşünceleriniz çok fazla, niyetleriniz çok fazla ama maddi bağlamda bazı kararsızlıklarınız da var. Belki de bu fırsatı yapsam mı, yapmasam mı, güçlenecek miyim, emin değilim. Daha çok bilgi edinmem gerekiyor diyorsanız bu ay için gerçekten bir konu hakkında kararsızsanız daha çok bilgi edip adımlarınızı daha cesur atmanız gereken bir ay. Yani net olarak bilgilerinizi kafanızda net olarak bir şeyler netleşmemişse, bazıları kuşkularınız varsa içinize sinmemişse onları tamamlayıp öyle adımlar atmanızı tavsiye ediyor kartlarımız. Gelecek kartlarımızdaki tavsiyelerde sen güçleneceksin diyor. Zaten sen güçlenmek için elinden geleni yapıyorsun. Maddi fırsatları da geri tepmeyeceksin diyor. Ve hayatında gerçek anlamda mutlu, huzurlu bir ana yükseliş, yükselişe geçeceksin diyor kartlarımız. Yani o içsel huzurunu yakalayabilirsin. O içsel mutluluğu yakalayabilirsin diyor kartlarımız. Evet.
Arkadaşlar açılımımız bu şekildeydi. Eylül ayı size huzur, mutluluk, neşe getirsin diyorum. Ee, sağlıklı ve huzurlu, huzurla kalın. Eğer uyumlandıysanız abone olup kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Ben üçüncü desteğiyle devam ediyorum. Hoş geldiniz. Üçüncü desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım Eylül ayı aşk ve kariyer bağlamında enerjiler ne şekilde olacakmış? Evet arkadaşlarım, öncelikle enerjileriniz nasıl diye bakarsak aşk bağlamında aşk bağlamında enerjileriniz ilişkinizi geliştirmeniz yönünde oluyor. Yani ben bu ay içerisinde Eylül ayında ilişkimde kendimi geliştirmek, ilişkimi geliştirmek, iyiye götürmek, bazı niyetler beslemek ve bazı yolculuğa çıkmak, belki de kendi evimi kurmak niyetindeyim diyorsunuz. Yani bir aile kurmak niyetiniz varsa, evlenme niyetiniz varsa bu ay kurulumla ilgili, aile kurmakla ilgili bazı düşünceler içerisine girebilirsiniz. Yani bir şeyleri geliştirmek istiyorsanız duygusal bağlamında partnerinizle bu ay içerisinde o partnerinizle belki de güzel gelişmelere, güzel adımlara, güzel niyetlere adım atacaksınız diyor. Yol göstericilik bağlamında güzel bir ay olacak. Sizin için çok güzel yollar gösterecek, belki de güzel niyetler gösterecek bir ay olacak sizler için. Hani bu ay zaten belli yolculuklara çıkacaksınız duygusal bağlamda bu kişiyle birlikte. Hani belki de bir yerlere gidebilirsiniz, bir yerleri gezebilirsiniz. Belki de o kötü niyetleri, kötü düşünceleri kendinizden uzak tutacaksınız ve uzak ihtimal olarak düşüneceksiniz. Ve hayatınızda daha güzel niyetlerle, güzel adımlarla ilerlemek niyetinde olacaksınız bu ay içerisinde. Partnerinizle ilgili bu ay için gerçekten de güzel, verimli bir ay olacak diyor. Partneriniz sizin için verimli olacak, sizlerle birlikte verimli duygular paylaşacak, güzel niyetler besleyecek. Belki de hediyelerle gelecek, güzel niyetlerle gelecek, aşk dolu sözlerle gelecek bu ay için sizlerle.
Diyor kartlarımız arkadaşlarım. Evet, şu an enerjisinde ise sizi bekleyen bir gelişme var mı? Yani bu kişiyi, belki de aklınızdaki kişiyi evlilik teklifi edebilir, sevgililik teklifi edebilir. Yani bazı duygularını net olarak dile dökebilir. Belki aşkını itiraf edebilir. E, duygularını itiraf edeceği, kendisini geri, itiraf edeceği, kendisini geliştireceği, maddi bağlamda ben kendimi geliştiriyorum dediği bir noktaya ulaşacak bu kişi. Yani zaten e, bir niyetiniz varsa bu kişiyle ilgili birkaç hafta içerisinde belli niyetlerle gelecek, belli niyetlerin sonlanmasıyla belki de duygusal bağlamda belli niyetlerini belli edecek, duygusal anlamda belli niyetleri varsa bunu net bir şekilde dile getirecek. Maddi bağlamda sizler için de bazı gelişmeler niyetinde ise bu gelişmeleri de dile getirecek. Yine yapmaya çalışacak, ilerletmeye çalışacak diyor kartlarımız. E, yenilik olacak zaten duygusal bağlamda yeni adımlar atmak zor durumunda. Yani bu kişi sizinle ilgili e, yeni bir belki de adım atacak. Belki hayatınızda biri yoksa yeni biri gelebilir arkadaşlar bu ay net bir şekilde. Hatta e, Eylül ayının başından itibaren, yani belki de birkaç hafta içerisinde hayatınıza gelebilir. Eylül'ün ortasında olabilir. Sonlarına doğru olabilir. Belki de hayatınızda birinin olmasını istiyorsanız bu ay için güzel bir ay olduğunu söylüyor kartlarımız. Niyetlerin güzel olduğunu söylüyor. Ee, yani gelecek kişi belki de balık burcu olabilir. Su burçlarından biri olabilir. Peki ben bu ay nelere dikkat edebilirim derseniz, yani şöyle olabilir arkadaşlarım. Gerçekten de e, zorluğunuzun çok az olması nedeniyle o kadar rahat bir ayı geçireceksiniz ki bir şeylerin tamamlanması konusunda belki de niyetinizde biri, e, sevdiğinizle ilgili biri, bir iş varsa bu kesin olarak tamamlanabilir. E, bu güzel sonuçlanabilir. Güzel sonuçlanmasını istediğiniz bir gelişme varsa, partnerinizle ilgili bir gelişme varsa bu ay için çok güzel bir ay olduğunu, maddi fırsatların, manevi fırsatların çok yüksek olduğunu söylüyor bu kart size. Evet arkadaşlarım, peki tavsiyesi neler kartımızın bu ay için diye sorarsanız, yani zaten e, kupa onlusu, siz bu ay e, duygusal bağlamda birlikte tamamlanacaksınız. Birbirinize içinizi dökeceksiniz. Yani çok güzel olacak bu ay için. Hem bir tamamlanma söz konusu, duygusal bağlamda gelişme söz konusu. Hem birbirinize içinizi dökebileceksiniz. Belki de partnerinizden iç dökmesini istediğiniz olaylar varsa bu ay bu kişi içini dökebilir. Anlatmak istediği her şeyi anlatabilir sizlere arkadaşlarım. O duygusal bağlamda o gelişmeyi o kadar güzel hissedeceğiniz bir ay olacak ki. Yani çok mutlu olacaksınız. Kendinizi çok huzurlu hissedeceksiniz. Zaten e, bu kişi eğer ki bu iç dökme olayını yaşatacaksa size ondan bir işaret bekleyin ve adımlarınızı atın diyor kartlarımız. Bu şekilde aşk bağlamında baktığımızda arkadaşlarım, kariyer bağlamında ise sorduğumuzda enerjiler ne durumda? Yani siz kendinizi çok geliştirdiğiniz bir ay olacak. Yani bu ay şöyle olabilir. Hem çok belki de öğrencisiniz, belki de netleriniz çok açacak, artacak. Ee, işte çalışansanız belki de işinizde çok verimli olacağınız, verimli olduğunuzu hissedeceğiniz bir ay olacak sizler için. Belki de kötü ihtimalleri kafanızdan sileceksiniz bu ay. Uzak bir ihtimal, bunlar olmayacak diye düşüneceksiniz ve verimliliğinizin maksimum seviyeye ulaştığını göreceksiniz net bir şekilde. Ee, peki aradığınız fırsatlar gerçekleşecek mi?
Gerçekten de aradığınız bir fırsat varsa bu için bu kart der ki yani çok verimli olacak bunun için. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, ara vermek durumunda kaldım. Misafirim geldi. Evet, devam ediyorum. Ee, aradığım fırsatlar için gerçekten de çok güzel dönem olabilir. Aradığınız fırsatlar için güzel gelişmelerin söz konusu olacağı bir ay olacak sizler için. Ee, peki çalışma ortamınıza dikkat etmeniz gerekenler, yani maddi bağlamda yüksekte olan insanlardan belki de adımlarınızı daha temkinli atarsanız daha güzel, daha güzel tekliflerin geleceği, onların da gözüne girebileceğiniz bir ay olabilir. Çıkacağınız yolculuklarda, maddi anlamdaki yolculuklarda, yani niyetlerinizi net bir şekilde onlara göre adımlar atacağınız, belki de e, bilgece adımlar attığınız zaman onların gözüne gireceğiniz bir ay olacak. Bir terfi bekliyorsanız, yükseliş bekliyorsanız, maddi artış bekliyorsanız Eylül ayının sonlarına doğru, ortalarına doğru gelmesi söz konusu olabilir arkadaşlarım. Peki maddi fırsatlarımız neler derseniz, yani bu sizin duygusal bağlamda istediğiniz bir fırsat olacak. Hani ben duygusal bağlamda şöyle bir fırsat istiyordum, şöyle bir gelişme istiyordum, şöyle bir dileğim ve şöyle bir niyetim vardı dediğiniz noktalarda bunların gerçeğe dönüşmesi olacak. Ama biraz beklediğinizden yavaş gelmiş olacak. Yani niyetlerinizden uzak bir ihtimalle biraz daha yavaş gelecek. Ama akışta olarak gelecek. Yani gelmesi gerektiği zamanda gelecek ve geldiği zaman sizi huzurlandıracak, mutlulukla dolduracak. Yani sizi iyi hissettirecek bir geliş olacak bu geliş diyor kartlarımız. Genel tablo bu ay içerisinde çok güzel olacak. Yani maddi fırsatlarınızın, terfilerinizin, yükselişin olduğu, belki de maddi bağlamda kendinizi mutlu, huzurlu hissettiğiniz bir ay olacak. Zaten belli zorlukları da belli sınırlar koyarak belki de aşıyorsunuz. E, içinizi de dökeceksiniz bu ay. Yani e, çalışmak bağlamında stresiniz, öfkeniz varsa e, bunun çıkmasını, çıkması için iç dökün. Belki de arkadaşlarınıza anlatabilirsiniz. Arkadaşlarınız bu konuda size destek olabilir. Bu ay zaten duygusal olarak zaten tamamlanabileceğiniz, hem duygusal olarak kendinizi çok mutlu. Hani dedim ya, belki de e, yüksekte olan maddi kişiler, yüksekte olan kişilerle ilgili maddi fırsatlarınız varsa da bir tamamlanma olacak dedim. Ve e, tamamlanma olunca da siz zaten bir şeylerde mutlu, huzurlu olacaksınız. Tamamlanacaksınız, iyi olacaksınız. Hem maddi bağlamda hem e, aşk bağlamında güzel bir ay olacak. İçlerinizi döktüğünüz, kendinizi iyi hissettiğiniz bir Eylül ayı sizlerle birlikte olsun. Güzel yolculukların olduğu, kendinizde has sınırlar koyduğunuz, huzurlu hissettiğiniz bir aya niyet ediyoruz. Evet arkadaşlarım, Eylül ayı açılımımız bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız kanalıma abone olup destek olursanız ben çok sevinirim. Huzurla ve sağlıkla kalın.